Arkadaşlar yardım edin. Sabahtan beri arkamdaki şey beni kovalıyor. Ve bu beni öldürüyor direkt. Ve ölmek istemiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Eğer like'lar gelirse ve bundan kurtulurum. 3, 2, 1. Ana. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Şimdi sizin için yaz tatiline gidiyoruz. Işınlan. Arkadaşlar yaz tatiline geldik. Burada hiç düşman yok ya. Neyse. Bu da olur. Etrafı tarıyorum. Aa, bir şey buldu. Müziği aldırış etmeyin arkadaşlar. Aa, adamlar var. Biz adamlara ne yapıyorduk? Böyle tak diye indiriyorduk. Çünkü bu bizim gücümüz. Bu bizim. Neyse. Arkadaşlar videolarıma like atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Gerçekten beni çok üzüyorsunuz. Lütfen. Hadi like atıp abone olun. Sadece tek iki şey izliyorum. Pardon, istiyorum. Çok konuşamıyorum çünkü çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç YouTube videoları çekmemiştim. Sizin için çekiyorum. O yüzden. Ulan gel lan buraya. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Please desperate. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Neyse oyunumuza geçelim. Sen niye bana sıkıp duruyorsun? Heh, sen niye bana sıkıp duruyorsun? Al bakayım şunu. Dermi de derman, Spiderman da dermi de derman, Spiderman, dermi de derman. Uy, tekme attı.
Oo, arkadaşlar çok güçlüyüz. Kimse bizi bu güçte yenemez. Geber. Bu arada sansürledim az önce. Rahatsız edici şeyler çıkıyordu. Ben size kırmızı kırmızı gösterdim. Bakın şimdi bu adamı nasıl yok edeceğim. Şimdi sen nane yemedin mi? Şarjım 5'ken bile sizin için video çeken ben. Hepsi sizin için arkadaşlar. Sadece sizin. Sen az önce bana vuran çocuk değil misin ya? Sen az önce bana vuran çocuk değil misin? Iron Man koru beni. Allah! Patladı direkt. İmdat, yine arkamda bu şey var ya. Bıktım. Neyse ya, gelsin, ölemez. Ölemeyiz ki. Aa, öldürmüyormuş. Neyse, özel güçlerimizi açalım. Niye reklamlı bu? Kanka niye reklamlısın? Açmadığımız güç yok ki. Hepsini açmışız. Ben şunları da açayım da ne olur ne olmaz. Kaptan Amerika. Ve ölüm vuruşu. Açtım. Ve Kaptan Amerika'mız yok. Ne kadar iyi. Polis amca dur. Şimdi önce bir markete gidelim. Bir tane kuru yemiş alalım. Bir tane Kaptan Amerika alabiliriz. Paramız bol. Hileyle. Ay ay. Lan yanlış bastım. Bitmeyecek herhalde. Biraz kötü adam dövelim ya. Değil mi arkadaşlar? Siz bunun için beni izliyorsunuz. Hiç beni izlemiyorsunuz ki.
Koca adam var. Koca adam, bir dursana. Ya da durma. Ben seni direkt öldüreyim. Kafa vuruşu. Ua, sanki bir insan. Gel vur hadi. Şimdi sen nane yemedin mi? Şimdi sen nane yemedin mi? Yeter. Deadpool gücü. Hepsine vur. Deadpool gücü. Hepsine vur. Arkadaşlar, son gücümü sizlerle birlikte yapıyorum. Venom'un gücü adına. Venom'un gücü. Gel buraya kum adam. Biz Venom'uz. Bütün Venom simbiyotları benle birleş ve bu kum adamı öldür. Hua. Vur darbeyi. Hua. Spider-Man hemen düzeltiyor. Para geldi. Koş koş koş. Oh. Çok kötü düştüm. Iron Man'in bütün güçleri benim içime dolun. Ha. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin sen? Sen kimsin? Bana bulaşma. Ben kötü Iron Man. Ha. Ben kötü Spider-Man. Ha. Ben kötü Deadpool. <laughs> Ben kötü Wolverine. <laughs> Ben kötü Hulk. Dostum. <laughs> Beni yenemezsiniz dostum. Ben Hulk'ım. Al sana bomba. Ne kadar komik. Kötü karakterler savaştı. Bom bom bombastik kefo baba oku. Devamını getirmeyeceğim. Küfürlü. Aa, parladım. Arkadaşlar, 10 yıl sonra like alma param. Yani 10 yıl sonra hiç kimse beni like atmayacak, abone olmayacak. Ondan. Kimse anlamadı değil mi? Anlıyorum. Hulk. Vur darbeyi. Venom. Aa, özel gücümüze bak. Kendi vücudumuzu radar gibi kullanarak kullanıyor. Bakın. Vücudumuza doğru giriyor. Sonra bütün etrafı tarıyor. Orayı bilen tarihçi agalar. Biraz da Spider-Man olarak gel. Bu kim lan? Hello? Hey hey yo and stop. Diyor ki hey hey sen dur diyor. Beni tanıdın mı falan diyor. Yes. Evet. Buralar çok önemli değil arkadaşlar. O yüzden geçiyorum.
Şimdi diyor ki bu kızı, hacker kız, bunu koruyun diyor. Yo. Bu adama ikidir ulti açıyorum ya. Ya sus. Yalancı. Şimdi sen nane yemedin mi? Gel. Gel. Bili bili bili. Good job. Aferin. Teşekkürler. Kayboldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Of. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Maalesef bu videoda bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.